Arkadaşlar, bugün uçak yapımı öğreneceğiz. Şimdi kağıdımız böyle dümdüz. Önce ortadan ikiye katlayacağız. Katladık mı katladık. Şimdi diğer taraftan ortaya katlayacağız. Eşitledik. Katladık. Aynen şöyle ortadan dört çizgi çıkması lazım. Görüyorsunuzdur. Sonra ortadan iki şekilde atlıyoruz. Tam kanatları şöyle göstereyim. Tam kanatları ortadaki çizgiye birleştiriyoruz. Sonra bunu da bunu da tam orta şekilden yapıyoruz. Bir daha üçgen ortadan yapıyoruz. Ve yaptık. Ve şu şekilde ortadan yapıyoruz. Böylelikle eşit oldu. Eş, böyle iç taraftan katlıyoruz. Eşit oldu iki tarafta. Şimdi önce yapayım, sonra göstereyim. En son hamlelerdeyiz. Ve ikisini çapraz şekilde katlıyoruz. Ve uçağımız hazır oluyor. Mesela diyelim bir şey yazmak istiyorsunuz. Adınızı filan. Ben yazıyorum. Siz de yazabilirsiniz. Hangi takımı tuttuğunuzu da, hangi takımı tuttuğunuzun kısaltmasını da yazabilirsiniz. Ben Galatasaraylıyım. O yüzden Galatasaray yapıyorum.
Uçak numarası benimki yirmi iki mesela. Sizinki otuz, kırk dört. Oynayabilirsiniz öyle. Benimki yirmi iki, yirmi iki. Mesela şöyle oldu. Önce, önce Gal-, G S Galatasaray yani. Numarası yirmi iki. Buraya da yazdık adımızı ve uçağın numarasını. Aynı şekilde de iki tarafa yaptık. Modifiye falan istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Şöyle daha da uçacak eminim. İlk tarafı da öyle yapabilirsiniz. Ama ben düzgün olarak bunu yapıyorum. Ve uçuyor. Çok güzel bence. Bu uçak deneyimi çok güzel. Siz de yapmak isterseniz yapın. Ve videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.